Teknik resimde detaylandırmayı inceleyeceğiz şimdi. Daha önceden sizler için oluşturduğum bir parçam var. Bu parçamı teknik resimde açacağım. Gördüğünüz gibi New diyorum, teknik resim diyorum. A üç kağıt ebadında yine onaylıyorum. Browse. Örnekler içerisindeki detaylandırma isimli parçamı seçip getirdim. Teknik resmi bırakmadan önce hangi görüntüleri istediğimi açıyorum. Ama dilerseniz bırakıp daha sonra çekiştirerek de gördüğünüz gibi yerleştirebiliyorsunuz. İzometrik görüntü istiyorum. Aynı şekilde parçamdan izometrik görüntü içinde gelip, dikkat edin bakın, görüntülerden herhangi birinin üstünde basıp bu görüntüyü yerinde değiştirirseniz o zaman hepsi döner. O yüzden böyle bir şey yapmıyoruz. Zaten uyarıyor. Teknik resimde benim yapacağım işlem şu. Layout'a geldim. Model View dedim. Bastım. İzometrik görüntüyü seçip kenara bir de izometrik görüntüyü bıraktım. Şimdi geldik detaylandırmaya. Şunu biraz şöyle alayım. Bunu da biraz yukarı çekelim. Evet. Bu görüntüyü renklendiriyorum. Diğerleri renksiz. Yine aynen olduğu gibi kaldı. Şimdi benim parçamın üstünde Annotations bölümünde yapacağım detaylandırmalar var. Birincisi Smart Dimension. Smart Dimension ölçümlendirmedir. Ama bu ölçümlendirmenin Model Items'la birlikte yapılan otomatikten bir farkı var. Dikkat edin, bunu buraya bıraktım. Model Items'a geldim, bastım. Otomatik bir ölçümlendirme yaptım. Şimdi Model Items'ta gelen ölçülerin hepsi aktif siyah. Benim Smart Dimension'la verdiğim ölçü pasif gri. Neden pasif? Çünkü buna çift tıkladığınız zaman sadece ölçü okunu değiştirmeye yönelik bilgiler çıkıyor. Ama Model Items'la gelen ölçüleri çift tıkladığım zaman aksine değiştirilebilir bir ölçü çıkıyor. Yani gelip altmış beşi yetmiş beş yaptığımda hem parçanın üstünde değişiklik oluşuyor, yetmiş beşe çıkıyor, hem de burada. Demek ki sizler Model Items'la ölçüleri yerleştirirseniz daha sonra da türetilebilir, değiştirilebilir ölçüler vermiş oluyorsunuz. Smart Dimension sadece gerçek ölçünün bilgilendirme amaçlı verilmesi demek. Balonlama ve auto ballooning'i daha sonra montajda göreceğiz. Burada balonlama bir işe yaramaz. Yani en fazla gelip şuraya dersiniz ki bu bir nolu parça. Bunun bir esprisi yok. Burada montaj olmadığı için balonlamanın bir esprisi yok. Format Painter not, notlar yazmak için. Yani işte kalıphaneye gönderilecek ya da X X X yere gönderilecek, şu işlem yapılacak gibi notlar yazabiliyorsunuz.
Veya bunu oklandırabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Çeşitli oklar ekleyebiliyorsunuz. Bu yazıyı şu yüzeye özellikle bakın yüzeye doğru seçince yazının yanında ok çıkıyor. Ok tipini değiştirebiliyorsunuz. Ucu şöyle olsun, ucu dolu ok olsun gibi. Fontun büyüklüğünü değiştirebiliyoruz. Netice itibariyle çeşitli yazılar ekleyebiliyorsunuz. Bunlar seçenekler. Sildim. Ve sildim. Bir sonraki komut Surface Finish. Surface Finish'i seçtiğimiz zaman sizin burada yazacağınız değer her ne olursa olsun, ne yazarsanız yazın. Dikkat edin, yüzeylere geldiğinde otomatik yakalıyor ve oturuyor. Eğer yüzey eğimli bir yüzey ise bu sefer oraya dokunduğunuzda onun açısını alıyor. Yatay ve diğer dikliğine göre otomatikman o yüzeye göre şekil alıyor. Görüyor musunuz? Okuma yönüne göre otomatik olarak bunu kendisi yerleştiriyor. Bunda sizin bilmenizde fayda var. Devam edelim de detaylandırma yani annotations'ı öğrenmeye. Kaynak sembolü. Kaynak sembolü aynı şekilde şeyde gördüğümüz gibi Surface Finish'te yine buradaki değerleri dolduruyorsunuz ve bunu doldurduktan sonra gelip istediğiniz yere çapalıyorsunuz. Delikleri daha sonra göreceğiz. Geometrik tolerans vereceğiniz toleransların yerleşimine göre değişir. Örneğin ben bir deliğe çapa tolerans vereceksem onun işaretini seçerim, toleransı yazarım sıfır nokta sıfır iki ve ondan sonra nereye bırakacaksam bunu götürüp oraya dokunurum. En son dokunduğum yer burası olduğu için orada kalmış. Getirip buraya bırakırım. Derim ki burası bu toleransla işlenecek gibi. Toleransa geldim. Bir yere düzlemsel bir tolerans vereceğim. Getirdim. Bakın dikkat edin. Şu yüzeyi otomatik yakalıyor. Görüyor musunuz? Bu yüzeyin tolerans değerlerini oturup yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki burası işte böyle böyle sıfır nokta sıfır bilmem kaç olacaktır diye. Bu sefer oranın toleransını size bilgilendiriyor. Datum feature ilişkiler kurmak için gerekiyor. Diyorum ki şurası A yüzeyi, burası da B yüzeyi. Yine çektiğin zaman bunların hizasında kalıyor doğal olarak. Geldim, bunu çekiştirdim. A'yı sürekli belirtiyor. İstediğiniz kadar uzaklaştırmaya çalışın. Yine tolerans veriyorum. Diyorum ki bunun iliş toleransı, bakın şeyi seçemiyorum. Bunun toleransı A ile ilişkili gitsin gibi. Yani paralellik ilişkisi veriyorum. Ne ile?
A yüzeyiyle paralellik ilişkisi veriyorum. Şuraya A'yı yazalım. Hassasiyette yüzde sıfır nokta sıfır beş. Şimdi bunu götürüp şu alttaki yüzeye bırakıyorum. Kutucuğu çektim. Gibi. Tarama kısmını zaten biliyorsunuz. Seçtiğiniz herhangi bir kapalı alanın taranmasını otomatik olarak sağlıyor. Sınır veya alan seçebilirsiniz. Değerleriyle çok rahat oynayabiliyorsunuz. Katı bir tarama yap, hiç tarama ya da çizgisel tarama yap. I S O'ya göre yap, A N S I'ye göre yap. I S O çelik. Sıklığını ayarlıyorsunuz, layer'ını ayarlıyorsunuz gibi. Centerline eksen atamadır. Eksen ama bakın nereye atama. Gelip bunu izometrik görüntüde şeye, katıdan şeye geri çevirelim. Kesik çizgilerle görünmeyi. Gelip centerline deyip eğer bu yüzeye dokunursanız ortasına gördüğünüz gibi bir orijin atıyor, eksen atıyor. Böylece orada eksende görünüyor. Artık bunu katıya da çevirseniz, doluya da çevirseniz hiç farkı yok. O eksen hep burada duruyor. E gördüğünüz gibi detaylandırma, detaylandırma sekmesindeki ikonlar aslında çok basit. Çok da rahat anlaşılır bir şekilde. Tablo dediğimiz zaman tabloyu yine montajda göreceğiz ama mesela revizyon tablosu atmak istiyorsanız revizyonla ilgili bilgileri doldurup getirip üst köşeye çapalamanız yeterli. Otomatik olarak köşeye çapalanır. Siz isterseniz bunu şuradan tutup taşıyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Geldim, tuttum, istediğim gibi taşıdım. Bu yine size kalmış. Teknik resimdeki detaylandırma aslında çok zor değil. Gördüğünüz gibi gayet basit ve hızlı yapılabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.